Bitcoin ve altcoin'lerde çok büyük yükselişlere az kaldı. Evet, yanlış duymadınız. Çok iddialı bir cümle kurdum. Ancak arkadaşlar bunu destekleyecek nitelikte çok fazla gelişme var. İşte bu videoda sizlere bu gelişmelerin hepsinden bahsedeceğim. Genel bir piyasa değerlendirmesi yapacağız. Piyasa nereye gidiyor? Yukarıya mı gideceğiz? Aşağı mı gideceğiz? Bitcoin'de beraber takip ettiğimiz seviyelere bakacağız ve takip ettiğimiz altcoin'ler. Ve dediğim gibi arkadaşlar kimsenin dikkat etmediği ancak çok önemli bazı gelişmeler var. Peki ben neden çok yakın bir zamanda Bitcoin ve altcoin'lerde büyük hareketler bekliyorum? Bunların hepsini size açıklayacağım. O yüzden arkadaşlar bu videoyu hiçbir şey atlamadan sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Ve başlamadan önce eğer bir like verip aşağı küçük bir yorum bırakırsanız sevinirim. Şimdi Coin 360'a geldim. Görüyorsunuz arkadaşlar yeşil bir piyasa bizi karşılıyor. Bitcoin neredeyse 70.400 seviyelerinde. Zaten bizim haftalardır beklediğimiz bir şey vardı. Haftalık kapanışı 69.000'in üstünde yapmaktı. Biliyorsunuz geçen haftalarda her ne kadar 69.000'in üstüne iğne atsak da haftalık bir kapanış yapamadık. Ve işte bu yüzden de zaten altcoin'lerde beklediğimiz mega rally daha başlamadı. Birçok arkadaş hala soruyor ya ben piyasaya yeni girdim, alımlar yapılır mı? Arkadaşlar bu kanalda zaten sürekli altcoin sepetleri yapıyoruz. Bizim kendi altcoin sepetlerimiz var. Çok önceden alımlarımıza başlamıştık. Onlar birazcık fiyatlandı. Bu arada şu sepet konusunda da bir açıklık getirmekte fayda var. Arkadaşlar piyasadaki durumlar, haberler, fiyatlar vesaire sürekli değiştiği için biliyorsunuz narratifler de değişiyor. Değişik değişik altcoin sepetleri zaten yapıyoruz. O yüzden arkadaşlar son videolara, yani mesela son 5-6 tane videoyu izleyip şu anda hangi coinlere fokus olmamız gerektiğini oradan bakabilirsiniz. Bakın arkadaşlar 69.000'i haftalık kapattığımız zaman, haftalık grafiği aldım hemen. 69.000'i haftalık kapattığımız zaman burada benim beklentim güzel yükselişlerin olması. Bir önceki haftalarda zaten görüyorsunuz buraya bir iğne attık. İğne aşağı gitti. Doji mumu oldu. Sonra çekiç mumu oldu. Bunların biliyorsunuz ikisi de dönüş mumu olarak adlandırabiliriz. Şimdi geçmiş dönemlere gittiğimizde bakın arkadaşlar neden ben burada haftalık kapanış yapmayı bekliyorum. Aynı şekilde all time high şurası 19.903 dolar seviyeleri. Bakın üstünde haftalık kapanış yapamıyor. Ancak yaptığı zaman ne oluyor? Burada über yükselişler başlıyor. Bunları defalarca gösterdim zaten. Öteki boğa sezonlarında da aynı olaylar oldu. Onun için arkadaşlar bugün cumartesi, yarın pazar, yarın gece 3'te, yani pazarı pazartesiye başlayan gece saat 3'te ben ekran başında olacağım. Bakacağım acaba Bitcoin 69.000'in üstünde kapatmış mı? Ancak görüyorsunuz siz de bu hafta attığım mum bayağı büyük bir mum. Şimdi Bitcoin'in 4 saatlik grafiğine bakacak olursak takip ettiğim benim burada en büyük destek seviyesi 69.000 seviyesi. Görüyorsunuz zaten burada 4-5 defa denedi. Daha sonra sürekli buralardan tepki aldı. Ve onun altında takip ettiğim benim şurada güzel bir yükselen trendimiz var. Zaten bayağı bir temas aldı oradan, öyle değil mi? Hani en kötü ihtimal buraya bir iğne gelse, bir crash olsa markette, bir kötü haber FUD salsalar hani buradan tepki alıp tekrar kendini yukarılara doğru atabilir. Ancak arkadaşlar ben piyasanın kendini bu noktalarda birazcık fazla oyaladığını düşünüyorum. Yani şöyle baktığınızda arkadaşlar tam şu seviyelerden bu seviyelere kadar aldığımızda neredeyse arkadaşlar bakın Şubat 28'den itibaren sürekli buradayız. Yani aşağı yukarı bir ay. Burada arkadaşlar mesela Aralık aylarının başlarından şurada Ocak aylarının sonlarına kadar Aynı bölgede hareket etmiş. Daha sonra burada büyük bir hareket gelmiş. Yani arkadaşlar buradaki de aynı şey olabilir. Zaten önceki boğa sezonlarına baktığımızda all time high'ın kırılması biraz zaman almış. Şimdi hemen total'a bakalım, piyasaya para girişi var mı yok mu onu anlamak için hemen şu çizgilerimi buradan sildim. Şu anda arkadaşlar çok güzel bir alandayız açıkçası. 2,5 trilyondan daha fazla bir miktar para toplam kriptoda var. Benim aşağıda takip ettiğim seviyeler 2.4 ve 2.3 trilyon seviyeleri. Yukarıda ise 2.87 ve 3 trilyon seviyeleri var. Şimdi diyeceksiniz ya Tarık bunlara neden çok dikkat ediyorsun? Bunun sebebi de arkadaşlar buradaki biz toplam parayı görüyoruz, öyle değil mi? Kripto sektörü büyüyor mu küçülüyor mu? Yani buraya bir ilgi var mı yok mu? Ancak şu anda baktığımız üzere zaten bayağı bir ilgi var. Ancak Bitcoin her ne kadar all time high'ında zorlanıyor olsa da şu anda total market cap oralara gelmemiş. Biliyorsunuz arkadaşlar geçen boğa sezonunda bizim all time high'ımız total market cap'te 3 trilyon civarlarıydı. Zaten arkadaşlar bunun hesabını geçmişteki videolarda yapmıştık. Mesela bir önceki boğanın tepesinde şuralarda 737 milyar dolar seviyeleri tepe oldu. Daha sonra burada 3 trilyon dolar seviyeleri tepe oldu. Şimdi bir de biliyorsunuz ETF'ler kabul edildi. Büyük şirketler tonla Bitcoin fonları alıyor bu ETF'ler aracılığıyla. Yani arkadaşlar benim beklentim bu boğaya biraz daha ETF'ler yön veriyor. ETF'ler söz konusu olmasaydı bile burada bakın arkadaşlar 750 milyar dolardan 3 trilyon dolara çıkmış. Yani normalde bizim beklediğimiz burada 3'ten 5'e vesaire çıkmak. Ancak ETF'ler şu anda söz konusu olduğu için ve halving'den önce biz buralara geldiğimiz için açıkçası benim hedefim biraz daha fazla. Hatta arkadaşlar all time high zamanlarında 10 trilyon doları bile göreceğimizi düşünüyorum. Total 2 Total 1'den birazcık daha altlarda. Yani arkadaşlar daha potansiyel var. Bunun böyle olmasının sebebini de biliyorsunuz zaten söz konusu Bitcoin, yani ETF'ler Bitcoin ile alakalı bir şey. Öyle değil mi? İnsanlar Bitcoin'e daha bir öncelik veriyor. Bu total'ın da arkadaşlar 1.386 trilyon seviyelerini aşması durumunda ben çok kolay bir şekilde all time high yapacağını inanıyorum. Şimdi diyeceksiniz ya Tarık Bitcoin all time high'ı aşarken bayağı bir zorlandı. Bayağı bir buralarda takılıyoruz. Peki bu total'lar aşarken gene takılacağız mı? Arkadaşlar ben öyle olacağını zannetmiyorum. Yani olay Bitcoin'de bitiyor. Bitcoin'den insanlar parasını kazanıyor. Satış yapanlar da ne yapıyor? Altcoin'lere yöneliyor. Biraz da oradan para kazanayım diyor. Yani öyle bir durumda arkadaşlar bunları çok dikkatli takip etmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Total işte Total 2'den biraz daha geride seyrediyor. Çünkü arkadaşlar sıralamayı biliyorsunuz zaten. Bitcoin'e giriyor, Ethereum'a giriyor, daha sonra altcoin'lere giriyor. İşte arkadaşlar bizi ilgilendiren zaten en önemli grafik bu. Çünkü eminim ki %99'umuz altcoin yatırımcısıyız. Hemen USDT grafiğine baktım. USDT dominansa. Bakın zaten sizlere göstermiştim. Şurada 2017'nin sonlarından gelen bir yükselen trendimiz var diye. Burası önemli diye. Zaten bu tweet'i atmıştım. O tweet'i attıktan sonra bir miktar düşüş geldi. Çünkü arkadaşlar böyle güçlü trendlerin bakın aynı zamanda destekle kırılması açıkçası birazcık zor oluyor. Ancak şöyle bir hareket gelebilir demişiz burada. Çizgiyle de çizmişiz. Bakın arkadaşlar hani şöyle bir yükselen trend varmış. Yükselen trendini kırmış. Daha sonra böyle bir hareket gelebilir demişiz. Hani şu anda beklediğimiz gibi gidiyor. Eğer bu gerçekleşirse tabi burayı kırıp daha bir 3.87'lerin aşağı gitmesi durumunda markete büyük bir hype gelecek. Şimdi arkadaşlar takip ettiğimiz Altcoin'lere ve size dediğim önemli haberlere geçeceğiz. Ancak ondan önce bazı arkadaşlar bana soruyor. Ya Tarık, bu genel piyasalarda işlemlerin nasıl gidiyor vesaire diye. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben size zaten bunu defalarca dedim. Ben genel piyasada işlemlerim için PrimeXBT'yi kullanıyorum. Zaten PrimeXBT dünyanın en büyüklerinden biri. Şu anda arkadaşlar benim burada 1000 küsür dolarım birikmiş. 500 dolardı. Artmış. O nasıl arttı? Birazdan onu göstereceğim. Burada arkadaşlar bakın, işlem bölümüne geldiğimde, Global Markets bölümüne geldiğimde işte S&P 500, altın, petrol vesaire bunların hepsine long short açılabiliyor. Ve açıkçası arkadaşlar kullanımı da gayet basit. Zaten bu aralar arkadaşlar haberleri takip ediyorsanız altının yükseleceği mesela gayet belliydi, öyle değil mi? Hani altında şuralarda mesela long açanlar bayağı bir para kazandı. Onun için arkadaşlar kriptonun yanında bunlarda da bayağı bir potansiyel oluyor. Şimdi Copy Trading'de biliyorsunuz ben Angry Stack isimli bir tane adamı takip ediyordum. Bu adamı ben tanımıyorum. Öyle rastgele seçtim. Bakın arkadaşlar, portföye bastığımda şurada iki tane pozisyonum var. Birisi arkadaşlar 400 dolarla girdim. Birisinde de 100 dolarla girdim. 400 dolarla girdiğim şu anda 974 dolar olmuş. Burada ne oluyor? Bu adam trade'ini yapıyor. Alını satını yapıyor vesaire. Daha sonra arkadaşlar burada kazanılan parayı da işte bölüştürüyorlar. Mesela bana 344 doları geliyormuş. Ve bunun haricinde arkadaşlar burada bazı yarışmalara katılıp buradan ödül sağlayabiliyorsunuz. Ve bu arada bir tane eventi var arkadaşlar. Bir tane iPhone 15, işte PlayStation 5, bir de 10 tane 500 dolarlık bonus veriyorlar. Buna da katılmanızı öneririm. Aşağı link bırakırım zaten. Kayıt oluyorsunuz. 100 dolarlık bir para aktarıyorsunuz ve aşağı bir form bırakacağım. Formu dolduruyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar round 1'i neredeyse bitti ancak round 2'sine katılabiliyorsunuz. Yani Nisan başından Nisan ortasına kadar. Dediğim gibi arkadaşlar linklerini aşağı bırakacağım. Oradan detaylarına bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar videonun başında dedim ya, önümüzdeki günlerde Bitcoin ve altcoin'lerde çok büyük yükselişler bekliyorum diye. Bunun sebeplerini size isterseniz sıra sıra söyleyeyim. Birinci sebebi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Bitcoin halving countdown'da 18 gün kaldığını görüyoruz. Yani ortalama 17 Nisan gibi halving'in olması bekleniyor. Halving biliyorsunuz arkadaşlar madencilikte Bitcoin ödüllerinin yarıya indirilmesi. Yani bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Zaten kısıtlı olan arzın iyice kısıtlanması demek. Şu anda arkadaşlar ortalama madenciler 900 Bitcoin üretiyor günde. Ancak BlackRock'ın ve Fidelity'nin alımlarına bakıyoruz. Günde binlerce Bitcoin alıyorlar, öyle değil mi? Şimdi bu arzın tamamen yarıya düştüğünü düşünün. Hani şu anda mesela yükseliş görüyoruz ya, o yükselişlerin neredeyse iki katını göreceğiz. Birinci sebep bu arkadaşlar. Ha tabi sell the news olur mu ya da halving'den sonra bir düzeltme gelir mi? Gelebilir. Bu çünkü öteki boğa marketlerinde de görülmüş ve arkadaşlar birazcık da market maker'ın inisiyatifine kalmış bir şey. Ancak arkadaşlar şu anda bir de ETF'ler olayın içinde olduğu için zaten alımın büyük bir kısmını da onlar yapıyor. O yüzden o herkesin beklediği düzeltme açıkçası olmayabilir de. İkincisi ve kimsenin çok dikkat etmediği haber ise şu arkadaşlar. Bakın ne diyor? ABD'de bilanço dönemi 14 Nisan'da Wall Street devleriyle başlıyor. Yani bu ne demek? Biliyorsunuz arkadaşlar büyük şirketler bilançolarını açıklar. İşte mesela her quarter quarter gider. İşte arkadaşlar bu bilanço açıklaması da ETF onayından sonra ilk defa olacak. Yani arkadaşlar tutup da 3-5 tane şirket ortaya çıkarsa eğer derse ki işte biz bilançolarımızı açıklıyoruz. Elimizdeki mal varlıklarımız bunlar. Bizde altın var, gümüş var, işte şu hisse senetleri var.
Onun yanında Bitcoin fonları var. Mesela biz BlackRock'tan Bitcoin fonu aldık. Ki açıkçası arkadaşlar ben böyle bir şey kesinlikle bekliyorum. BlackRock'a, Fidelity'ye bakıyoruz mesela. Günde binlerce Bitcoin alıyorlar. Bu Bitcoin'leri kendilerine mi alıyorlar? Hayır arkadaşlar, kendilerine almıyorlar. Müşterilerine alıyorlar. Peki bunların müşterileri kim? Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Amerika'da faaliyet gösteren büyük şirket. İşte burada dediğimiz gibi birkaç tane büyük şirketin elinde Bitcoin fonunu tuttuğunu açıklaması, yani bilançosunu da göstermesi halinde ne olacaktır? Ya o alıyorsa ben de alayım. İşte bu adamlar çok zengin, çok paraları var. Bir şey biliyorlardır. Biz de alalım diye insanlar FOMOlanacak. Ve onun haricinde arkadaşlar uzun süredir biz gökkuşağı grafiğine bakmadık. Bakalım bununla neredeyiz? Biliyorsunuz arkadaşlar bu gökkuşağı grafiği bize nerede almamız, nerede satmamız gerektiğini söylüyor. Ancak arkadaşlar bu uzun dönemli bakılacak bir grafik. Yani hani saatlikte, 4 saatlik, hatta günlük, haftalıkta bile bakılmıyor. İşte aylıkta nerelerdeyiz, nerelere gidebiliriz vesaire. Görüyorsunuz arkadaşlar şu anda biz tam olarak accumulate bölümündeyiz. Yani toplayabildiğin kadar topla, düşüşlerde ekleme yap bölümündeyiz. Bundan sonra arkadaşlar ne var? Still cheap bölümü var. Yani hala ucuz bölümü. O da şuralar oluyor. Yani Bitcoin burada 79 bin ila 82 bin arasında olsa bile burada hala still cheap diyor. Yani hala ucuz diyor. 70-80 bin dolarlık Bitcoin'e diyor. Burada hodl bölümü var. Hodl demek biliyorsunuz tut demek elinizde. Burada diyor ki 160 bin dolar civarlarında Bitcoin'i tut diyor. Satma diyor. Ve arkadaşlar burada is this a bubble bölümü 234 bin doları gösteriyor. Onun üstünde de arkadaşlar 300 bin, 400 bin vesaire diye gidiyor. Ancak arkadaşlar görüyorsunuz bu boğada chart aşılmış burada. Burada en tepesine gelmiş. Burada anca turuncuya gelinebilmiş. Öyle değil mi? Hani burada gitse arkadaşlar bakın sürede geçmiş. Halving'den sonra mesela ne kadar süre geçmiş. Öyle değil mi? Aynı şekilde halving'den sonra all time high'ın bulunması şu kadar süre geçmiş. Yani all time high'ın mesela buralarda değil de biraz daha erken bulunacağını varsaysak. Çünkü niye ETF'lerden dolayı zaten halving gelmeden all time high'a eriştik. Öyle değil mi? Hani şu bölümde de satmayı düşünsek. Bakın şu bölümde de satmayı düşünsek bu grafik bize aşağı yukarı 200 bin dolar hedef veriyor. Tabi arkadaşlar ben detaylı bir video yapmıştım. Size söylemiştim. Kendi stratejimi açıklamıştım. Ben açıkçası Bitcoin 140 bin dolar seviyesini geçerse bu piyasadan çıkacağım. Ha tamamen olur olmaz o zamanki duruma bakarım. Şimdi arkadaşlar takip ettiğimiz bazı altcoin'lere bakalım isterseniz. Aptos, bakın arkadaşlar Aptos ne güzel bir performans gösteriyor, öyle değil mi? Burada arkadaşlar bizim ufak bir yükselen trendimiz vardı. Her ne zaman buradan tepki alsa kendini yukarılara doğru atıyordu. Tabi buralarda arkadaşlar ben size Aptos BTC grafiğini göstermiştim. Yerlerde sürünüyordu tabiri caizse. Oradan sonra zaten burada bayağı bir yükseliş oldu. Bakın ortasından almama rağmen hani burada neredeyse %88'lik yükseliş var. Şimdi arkadaşlar burada benim takip ettiğim seviyeler, bakın burada düşen trendini kırmış. Hatta arkadaşlar birazcık yaklaşayım. Bakın burada düşen trendini kırmış. Şu anda retest ediliyor ve aynı zamanda arkadaşlar benim takip ettiğim bir destek seviyesinde. Yani arkadaşlar burada tepki almasıyla Aptos'ta da bir hareket görebiliriz. Zaten yanlış hatırlamıyorsam VIP grubunda da bu işlemi vermiştim. Bakın arkadaşlar VIP işlem Kanalında da vermişim işte burada long pozisyona girdiğime. Burada arkadaşlar ben kendi girdiğim işlemleri paylaşıyorum. Giriş, çıkış, stop loss vesaire hepsi belli. Şu anda arkadaşlar 4 tane işlemimiz açık. Aptos açık, Sol açık, EGLD açık ve onun yanında XAI açık. Ve onun haricinde arkadaşlar bakın genel grubumuzda bir airdrop daha paylaştık. Sürekli paylaşıyoruz sizlerle burada airdropları, ön satışları getirebildiğim kadar size getirmeye çalışıyorum. Gerek anlaşma olsun, airdrop, ön satış, fırsat. İşte arkadaşlar buralara girmek tamamen ücretsiz. Kesinlikle katılmanızı tavsiye ederim. Ve girince bildirimleri açın ki arkadaşlar hemen haberiniz olsun. Bakın arkadaşlar bunları gösteriyorum da yaptığımız işlemler. Burada 4000 dolar var mesela, sadece Bonka short girmişiz. Böyle açık seçik arkadaşlar, zaten hepsini sizlerle paylaşıyorum. Mesela şu işlem çok güzeldi. Sadece 20x ile bakın burada 11.400 dolar kar var. Yani arkadaşlar bunlar sizin yararınıza oluyor. Burada arkadaşlar tek yapmanız gereken aşağıdaki linklerin biriyle hesap oluşturup bakiyenizi vadeli hesabınıza aktarıp aşağıdan Telegram'dan yazmak. Şimdi peki Aptos'ta biz hangi seviyeleri takip edebiliriz? Dediğim gibi arkadaşlar ben 17 seviyesini takip ediyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar Aptos'u biz ta şuralarda almıştık, öyle değil mi? 4 dolar civarlarında aldık. Daha sonra düşünce buralarda eklemiştik. Yani arkadaşlar Aptos'ta bizim maliyetimiz inanılmaz derecede aşağılarda. Şu anda arkadaşlar görüyorsunuz mesela Sui'de de böyle bir hareket olmuştu, öyle değil mi? Bakın buradan bir düşüş yaşıyor. Daha sonra bir yükseliş yaşıyor. Yani burada biz V gibi bir şey görüyoruz, öyle değil mi? Hani bunun kafasını çizelim. Bakın arkadaşlar tam en tepe noktası şurası, aynı zamanda all time high'ı. Yani 20 dolar seviyeleri. Aptos'un mesela 20 dolar seviyelerine ulaşması halinde arkadaşlar burada bir V formasyonu olacağını ya da burada çanak kulp formasyonu olabilir. İşte Adam Eve formasyonu olabilir. Ne dersiniz artık? Hani normalde bu derinlik kadar burada yükseliş gelecektir. O da aşağı yukarı şurada çizecek olursak bakın şöyle bir derinlik aldık arkadaşlar. Buraya gelmesi durumunda buralarda hedefimiz arkadaşlar 35 dolar seviyeleri olabilir. Onun için arkadaşlar Aptos'u da ben takip etmenizi size tavsiye ederim. Ekleme yapacak arkadaş için burada zaten seviyeler yazıyor. 15 dolar seviyeleri gayet iyidir. Onun aşağısında arkadaşlar 13 dolar ve 11 dolar seviyelerini takip edebilirsiniz. Onun haricinde arkadaşlar Sui de çok güzel performans gösteriyor bu aralar. Görüyorsunuz arkadaşlar 2.18 seviyelerine kadar çıktı. Daha sonra kendini 1.92'ye attı. Biliyorsunuz biz Sui'yu ta ilk çıktığında airdrop görevleri yapıyorduk. Airdrop bahanesiyle erkenden biz Discord'una girdiğimiz için ön satışlarına vesaire katıldık. Daha sonra olan ön satışlardan da aldık. Yani arkadaşlar bizim Sui'de maliyetimiz yok açıkçası. Bunlar tamamen bize bedava geldi. Aptos'ta dedim ya böyle bir hareket olabilirdi. İşte Sui'de de aynısı oldu. Bakın arkadaşlar indi çıktı, bu seviyeye geldikten sonra burada bir kulpunu çizdi. Sonra kendini yukarıya attı. Sui'de de arkadaşlar benim geri çekilmelerde düşünebileceğim noktalar mesela şu nokta olabilir, öyle değil mi? 1.81 noktası. Onun aşağısında 1.70 noktası var. Marketin böyle deli gibi bir crash vermesi durumunda da şuralar 1.62'ler değerlendirilebilir. Onun haricinde bazı arkadaşlar Arbitrum'u soruyor. Arbitrum ne zaman yükselecek diye. Biliyorsunuz bizim altcoin sepetimizde de var zaten. Biz de takip ediyoruz. Arkadaşlar benim takip ettiğim en önemli seviye 1.72 dolar seviyeleri. Hani bu 1.72'nin üstüne çıkmalı ki daha büyük hareketler görebiliriz. Ancak arkadaşlar Aptos ben de dahil olmak üzere çok kişide hayal kırıklığı yarattı. Çünkü arkadaşlar mesela Optimism gitti, işte başka coinler gitti. Ancak kendisi sadece ufak hareketlerle kalıyor.
Ancak bakın şuraya hemen çizdim. Yükselen bir tane potansiyel trend var burada. Burada da arkadaşlar yukarıda takıldığı bir tane nokta var. Buranın da yukarıya doğru kırılımında burada da güzel hareketler görebiliriz. Ve güzel hareket yapan coinlerden biri ise arkadaşlar bizim takip ettiğimiz Jupiter. Zaten eğer bizim web grubumuzdaysanız Jupiter'dan arkadaşlar biz devasa mumlar yakaladık. Devasa karlar elde ettik. Yani şu diplerden biz hem spot hem vadeli alımlarımızı, işlemlerimizi yapmıştık. Burada da biz bir tane düşen trend çizmişiz. İşte yukarıya atmış, aşağı atmış. Daha sonra bakın arkadaşlar kırdıktan sonra çok güzel yükselişler gelmiş. Ha ben bu saatten sonra Jüp alır mıyım? Açıkçası almam. Zaten arkadaşlar Jüp çok şükür bize iyi paralar kazandırdı. Zaten diplerden de alımlarımızı yaptık. Yani buradan arkadaşlar bakın 0.46'dan 1.5'lara gelmiş. Buradan 3x yapmış. Ben açıkçası Jupiter yerine diğer farklı coinleri tercih ederim. Şimdi eğer derseniz ya Tarık o diğer farklı coinler dediğin nelerdir derseniz videolarda bahsetmiştim arkadaşlar. Bundan 2 ya da 3 önceki videoya bakabilirsiniz. Ve arkadaşlar eğer sizin coinleriniz varsa bakmamızı istediğiniz aşağı yorum olarak bırakın. Bir dahaki videolarda da onlara bakalım. Ve bu kanalda ya da bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızı kendi hür iradeniz ya da bir danışman vasıtasıyla yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar kapatmadan önce 2 saniyenizi ayırıp bir like verip aşağı küçük bir yorum bırakırsanız sevinirim. Videomuz bu sayede daha farklı kişilere gösteriliyor. Aşağıdan kırmızı butondan da kanala abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.